Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün hangi işi seçmeliyim konusuna değinmek istiyorum. Bu konuda her zaman pusula kalptir. Yani which job should I choose? Compass is heart. Yani burada demek istiyorum ki pusula bazen güney kuzeyi gösterir. Bazıya, bazen maddiyat daha ön plandadır ama bu konuda şunu söylemeliyim. Her zaman o pusulayı dinlemek gerekiyor ve zaten bir işi severek yaptığınızda sonunda başarı da size geliyor mutlaka. O yüzden ben her zaman bu konuda kendi kalp pusulanızı dinleyin derim sevgili arkadaşlar. Mesela ben danışmanım, aynı zamanda sanatla da ilgileniyorum. Bazen danışmanlığıma sanatı katmaya çalışıyorum. Binazdayım, sizleri de beklerim.